Hayırlı günler arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte fırında somon yapacağız. Fırında somon yapmak için 1 kilo 800 gram somon balığımız var. Onları güzelce yıkadım. Süzgece aldım. Onları şöyle kalın tuzla şöyle bir güzel tuzlayalım. Tuzu fazla diye düşünmeyin. Bunları sonra tuzundan arındıracağım. Önce balıklar 3-4 saat böyle kalın bir tuzla içine tuzunu çeksinler istiyorum. Pişirirken daha sıkılaşsın diyerek, salmasın kendini, içine çeksin tuzunu diyerek tuzladım. 4-5 saat tuzla bekleteceğim. Balığımı 2 saat kaya tuzu ile beklettim. Tekrar bir kere daha sudan geçirip tuzunu atmasına yardımcı oldum. Ve balıklarımız şöyle tekrar bir kere daha sudan geçirdim demiştim. Şimdi balıklarımızı tepsiye dizelim. Altına yağlı kağıt serdim. Tepsimize dizelim. Şöyle tepsimize güzelce dizdikten sonra üzerine tuzu vardır illaki içine çekmiştir ama ben küçük bir şey şöyle tuz serpiyorum. Tuzumuzu serptikten sonra yarım çay bardağı zeytinyağı, yarım çay bardağı zeytinyağımızın içine şöyle yarım tatlı kaşığı pul biberimizi koyalım. Şöyle güzelce karıştırıp zeytinyağımızla fırçayla üzerlerine yağ sürelim. Yağ sürdük. Üzerine karabiber ekelim.
Defne yaprağı koyalım. Şöyle defne yapraklarımızı da koyduk. Önceden 200 derecelik ısıttığımız fırına sürelim, pişsinler. Ben balıkları fırından aldım arkadaşlar. Şöyle defne yapraklarını alabiliriz üstünden dilerseniz, ya yerken alırız. Çok güzel oldu. Dilerseniz böyle yapabilirsiniz. Dilerseniz sebzeli yapabilirsiniz. Ama bu şekilde de yaparsanız çok güzel olduğuna inanıyorum. Yapmanızı tavsiye ederim. Videomu buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Hayırlı günler dilerim.